BİTLO kripto para platformu sunar.
Bitlo senin devrin Bitlo.
Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlarım sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk yetinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Herkese hayırlı işler diyorum. Özellikle bugün altın ve gümüş fiyatlarında sert yükselişler var. Küresel piyasalarda belirsizlikler var ve sosyal medyada birçok haber akışları ve bilgi kirliliği olmaya devam ediyor. Dolayısıyla nasıl bir gündeyiz ve haftayı nasıl tamamlayabiliriz, neler oluyor? Bunların cevabını vermeye çalışacağım. Kişisel öngörü ve tahminlerimi sizinle paylaşacağım. Öncelikle bu hafta çok acı bir haber aldık. yirmi şehidimiz var. Kargo uçağının düşmesi sonucu yirmi şehidimiz var ve bütün Türkiye'de malum acımız olduğu için videomuza ara vermiştik. Ben özellikle şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Acılı ailelerine, Türk Silahlı Kuvvetlerine ve yüce milletimize sabırlar diliyorum. Umarım böyle haber akışları gelmez. Enerjimizi düşürten, içimizi yakan bu haber akışları umarım bir daha yaşanmaz. Ben tekrar başsağlığı dileklerimi iletmek isterim. on üç Kasım saatlerimiz on üç otuz. Borsa İstanbul Yüz Endeksi on bin altı yüz doksan iki puan seviyesinde sıfır virgül kırk yedi puanlık bir artış olduğunu, bir daralma olduğunu gözlemliyoruz ama genel hatlarıyla borsada işler çok da iç açıcı değil. Yani beklentimiz var yükseliş yönlü. İşte on bir bin iki yüz, on bir bin sekiz yüz ama bir şekilde borsa pozitif bir hikaye satın alamıyor. İçeride siyasi tartışmalar var. Dışarıda belirsizlikler var. Borsada bu kıskaçta kalmaya devam ediyor. Geçen haftalarda zaten Hazine Maliye Bakanlığı beraberinde S P K Başkanı borsa ile alakalı manipülasyon yapıldığı iddiası ile alakalı veya lisansların iptali ile alakalı açıklamalar yapılmıştı. Bu tarafta şu anda bir olumlu etkisinin olmadığını hala gözlemliyoruz. Umarım borsa tarafındaki yatırımcılar bir an önce zararlarını çıkarır. Borsa tarafında, endeks tarafında bir rahatlama gelir. Buradaki arkadaşlarımızın da yüzü inşallah bir an önce güler ama çok da kötümser değiliz. Yine on bir bin puan seviyesinin üzerinde beklentimiz devam ediyor. Dolar kuru kırk iki lira yirmi beş kuruş seviyesinde. Ekim ayında kırk iki lira seviyesine yerleşen bir dolar kuru vardı karşımızda. kırk iki elli, kırk iki yetmiş, kırk iki seksen rakamlarını yine Kasım ayı içerisinde beklemeye devam ediyoruz. E, yıl sonu beklentimiz kırk üç kırk beş lira aralığı. Bu beklentimizi hala korumaya devam ediyoruz. Dolar içeride baskılandığı için doları zaten bir yatırım aracı olarak görmüyoruz. Ancak dolarla ticaret yapan arkadaşlarımızın dolar pozisyonunu burada açıkta kalmaması gerektiğiyle alakalı uyarımı tekrar etmek isterim. Euro dolar paritesi bir on altı yirmi seviyesinde, malum yine geçen haftalarda bir on beş seksen devamında bir on dört seksen seviyesine kadar bir gerileme olmuştu ve Bunu ucuz olarak söylemlerimizi desteklemiştik. Yine ucuz görmeye devam ediyoruz. Yine bir on altı seviyesinin altındaki her sarkma Euro dolar paritesinde bir alım fırsatı olarak okumaya devam edeceğim. Yine iki bin yirmi altı yılının ilk çeyreğindeki hedefim bir yirmi, bir yirmi bir ve devamında bir yirmi iki seviyesi. O yüzden eğer bir döviz tarafında bir düşünceniz varsa dolar mı euro mu sorusunun cevabı bende euro. Dövizde beklemek isteyen, döviz düşünen arkadaşlarımızın yine euro tarafındaki tercihlerini şahsen önemsiyorum. Benim kişisel öngörüm iki bin yirmi altı yılının ilk çeyreğinde yine hedefim bir yirmi, bir yirmi bir, devamında bir yirmi iki seviyesi olduğu için bir on altı seviyesinin altına her sarkmayı alım fırsatı olarak okumaya devam edeceğim. Uluslararası piyasalarda ons altın dört bin iki yüz otuz sekiz dolar seviyesinde yüzde bir yükselişte şu an itibariyle. Malum yine pazartesi günkü videoma atıfta bulunmak isterim. Bu hafta bir yükseliş olacak. dört bin yüz elli dolar, dört bin yüz seksen dolar seviyesine kadar yükselebilir. Ama dikkat edin bu sert dalgalanmaya. Tekrar buradan kar satışıyla karşı karşıya kalabilirsiniz.
Bitcoin ve en iyi kripto yatırım fırsatları Bitlo'da. Sadece üç adımda üye ol, iki yüz seksenden fazla kripto markette anında işlem yap. Ödüllü müşteri deneyimiyle finansal teknolojilerin keyfini çıkar. Fan tokenlarla kulübüne destek ol. Hemen Bitlo'ya üye ol, kripto yatırımlarına başla.
Bitlo senin devrin Bitlo.
Özellikle kısa vadeli yatırımcılar burada çok dikkat etmesi lazım. Bir yükseliş bu hafta göreceğiz ama tekrar bir satış göreceğiz uyarım vardı. Beklentimin biraz daha üzerinde olan bir ons altın var. Yaklaşık elli dolar biraz daha yükseldi ons altın. Neden bu kadar yükseldi? Amerika'da hükümet bu gece açıldı. Yani Trump imzayı bastı, hükümet açıldı. Bugün ve yarın Amerika'da enflasyon verileri var. Pazartesi günü bunu hem sosyal medya hesaplarımdan paylaşmıştım hem de videomda açıklamıştım. Perşembe ve cuma günleri önemli. Her ayın ikinci haftasında Amerika'daki enflasyon rakamları küresel piyasalar için önemli olacaktır ve muhtemelen beklentinin üzerinde bir enflasyon rakamı karşımıza çıkabilir. Ne fiyatlanıyor? Hükümet açıldı, enflasyon rakamı da beklentiden yüksek çıkabilir. Dolayısıyla on Aralık tarihinde Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz kararı var. Fed yirmi beş baz puanlık faiz indirebilir mi fiyatlaması içerisinde. Ancak ben tekrar geriye dönüş beklentim devam ettiği için bu seviyelerden altın almanın, altın maliyeti yapmanın çok sağlıksız ve yanlış bir karar olduğunu tekrar düşünüyorum. Geniş bant aralığında dalgalanacak bir manipülasyon fiyatlaması var. Nedensiz bir şekilde agresif dalgalanmalar var. Geçen hafta malum dört bin dolar seviyesindeydi. Bir hafta sonra dört bin iki yüz otuz dolar seviyesinde. Dolayısıyla bu sert hareketlerde en çok büyük yatırımcılara yarıyor. En çok parayı onlar kazanıyor. Küçük yatırımcılar yine burada kısa vadeli pozisyon açanlar zarar etmeye devam ediyor. üç bin sekiz yüz dört bin iki yüz dolar aralığındaki beklentim geçerliliğini koruduğu için Bu band aralığındaki dalgalanmalar yine geçerliliğini korumakta. Ons altın tarafında tekrar önümüzdeki haftalarda düşüş beklentim devam ediyor. O yüzden bu seviyelerden altın almanın ben yanlış bir karar olduğunu düşünüyorum. Ama yine orta ve uzun vadeyi yorumladığımız zaman, yani iki bin yirmi altı yılına baktığımız zaman yine ons altın tarafında dört bin sekiz yüz, dört bin sekiz yüz seksen, dört bin sekiz yüz seksen sekiz dolar seviyeleri var. Yine buraları görmeye devam edeceğiz ama şu anda kısa vadeli yıl sonuna kadar ben altın tarafında alım yönlü bir kararım olmadığını tekrar sözlü olarak beyan edebilirim. Gram altın T L fiyatı beş bin dokuz yüz elli dört lira seviyesinde serbest piyasalarda. Ons altın tarafındaki yükselişler gram altını pozitif yönde desteklemeye devam ediyor. Yine iki hafta önce gram altın tarafında beş bin beş yüz lira seviyesi vardı. Şu anda beş bin dokuz yüz elli beş lira, çok sert bir şekilde dalgalanmaya devam ediyor. Yine gram altın tarafında beş bin altı yüz elli destek seviyesi. Buralardan gram altın alır mıydım sorusunun cevabı ben de hayır, önümüzdeki haftayı beklerdim. Burada beş bin altı yüz elli lira destek seviyesi yine geçerliliğini korumakta. Bu seviyeden ben özellikle bu hafta altın almak için uygun bir hafta olmadığını pazartesi günü söylemiştim. Yine aynı düşüncem geçerli. Bu hafta altın almak için uygun bir hafta değil. Bir hafta düşüş göreceğiz, bir hafta yükseliş göreceğiz. Bir hafta düşüş, bir hafta yükseliş göreceğiz. Yıl sonuna kadar bu manipülasyon fiyatlaması devam edecek kıymetli arkadaşlar. Yine önümüzdeki hafta alınabilir bir seviyede olacağını düşünüyorum ama bu hafta pas geçilmesi daha mantıklı. Yine haftada gümüş fiyatları çok konuşuldu. Özellikle gümüşün ons fiyatı ve gram fiyatı ciddi bir anlamda değer artışlarına devam ediyor. Ve bugün gümüşün ons ve gram tarafında yeni rekorların olduğunu ve biz malum daha önce gümüş alımlarımızı bitirmiştik. Onun da tarihini vereyim size. yirmi yedi Ekim tarihinde kademeli alım yapmışız. Bu mesajlarımı da sizinle paylaşmışım. Siz de ekranlarda görüyorsunuz. yirmi yedi Ekim tarihinde kırk dokuz dolar seviyesinden yüzde elli, kırk yedi dolar seviyesinden yüzde yirmi beş, beş buçuk dolar seviyesinden kırk beş dolarda da o dibi yakalayamadık tam olarak. kırk beş buçuk dolar seviyesinden yüzde yirmi beş alım yapmak suretiyle yirmi yedi Ekim tarihinde biz bu işi bitirmiştik ve o gün ekranda da görüyorsunuz zaten. Gümüşün ons fiyatı kırk altı altmış dokuz, gümüşün gram fiyatı altmış iki lira doksan sekiz kuruş seviyesindeydi. Bugüne bakalım. Gümüşün ons fiyatı elli dört dolar seviyesinde. Gümüşün gram fiyatı şu anda yine arası bayağı gerilemiş. Orada da yetmiş üç nokta kırk altı lira, yetmiş üç buçuk lira seviyesinde bir gram gümüş fiyatı var karşımızda. Altın gümüş rasyosu yetmiş sekiz seviyesine kadar gerilediği için gümüş tarafındaki bu hafta ataklar çok dikkat çekici. Ama az önce ekranda da gördüğünüz gibi biz yirmi yedi Ekim tarihinde gümüş alım işlemlerimizi bitirmiştik ve iki bin yirmi altı yılında yine tutmaya devam ediyoruz. Gümüşün ons fiyatında yetmiş beş dolar, gram tarafında yüz yirmi lira ve üzerindeki rakamla alakalı Beklentim yine devam ediyor. Nakide ihtiyacı olmayan arkadaşlarımızın, eğer nakide ihtiyacı yoksa, ev almayacaksa, araba almayacaksa beklemeye devam etmeli. Ancak sepetinde altın ve gümüşü var, nakide de ihtiyacı var. Önceliği altına verirdim. Gümüşü yine en sona bırakırdım. Bu şekilde tercihler kullanabilirsiniz. Ancak bu hafta aynı altın gibi gümüş almak için de uygun bir hafta değil. Dikkat etmekte fayda var. Yüksek fiyatlamalar şu anda. Gümüşün ons fiyatında işte elli iki dolar, devamında elli dolar destek seviyeleri var. Buraları beklerdim. Acele etmezdim. Yeni eline döviz geçmiş olan arkadaşlarımız için. Gram tarafında da yine yetmiş lira seviyesinin altına sarkınca kademeli alım yapılabilir. Ama gümüş ons, gram gümüş almak için bu hafta uygun bir hafta değil. Özellikle altın gümüş rasyosundaki geri çekilme gümüşü biraz daha destekledi. Diğer yandan bugün sosyal medyamda bir kıyaslama daha yaptım. bir Ocak tarihinde on bin lira ne oldu? Altın ve gümüş kıyaslaması yaptım. Ekranda görüyorsunuz. Burada gram altın tarafı üç bin elli lira seviyesinde yıla başlamıştı. beş bin dokuz yüz lira satış fiyatı. Bu fiyatı referans aldığımız zaman on bin liranın karşılığında gram altın on dokuz bin üç yüz kırk dokuz lira oldu. Yani dokuz bin üç yüz kırk dört liralık bir değer artışı olduğunu gözlemliyoruz bugüne kadar. Ancak bizim malum iki bin yirmi beş yılındaki şampiyonumuz gümüştü. Gümüşün gram fiyatı otuz iki lira seksen sekiz kuruş seviyesinden yıla başlamıştı. Bugün yetmiş üç lira elli altı kuruş, yetmiş üç buçuk lira seviyesinde. Burada on bin liranın getirisi de yirmi iki bin üç yüz yetmiş iki lira. Yani on iki bin üç yüz yetmiş iki lira bir getiri. Burada şampiyon şu anda hala gümüş, gümüş birinciliği şu anda elde tutmaya devam ediyor. O yüzden gümüş yatırımcısı bugüne kadar ifade ettiğimiz gibi Ocak ayından bugüne kadar bizim şampiyonumuz gümüştü. Gümüş birinci olmaya devam ediyor ve benim nazarımda yine iki bin yirmi altı yılında şampiyon gümüştür. O yüzden gümüş yatırımcısı arkadaşlarımızın bence bu süreci iyi değerlendirdi ve düşüşleri, kar satışları da ilave olarak değerlendirebilir kıymetli arkadaşlar. Brent petrolün varil fiyatı altmış iki nokta seksen beş dolar seviyesinde. Burada elli sekiz dip seviyesi, elli sekiz dolar dip seviyesi, yukarıda da altmış dört dolar seviyesi var. Bu bant aralığında oyalanan bir petrol görebiliriz karşımızda. Düşüşlerin kalıcı olmasını beklemiyorum. Tekrar alım fırsatı olarak görmeye devam edeceğim. Kripto para piyasasında Bitcoin şu anda yüz üç bin dolar seviyesinde, yüzde bir buçuk primle. Ancak altın tarafında her ne kadar ralliler, gümüş tarafında her ne kadar ralliler görsek de Bitcoin tarafında düşüşler maalesef devam ediyor. Ancak ben kötümser değilim. Çünkü mesela örnek veriyorum. Bu hafta altın ve gümüş almak için uygun bir hafta değil. Önümüzdeki haftayı bekleyelim. Ama nerede bekleyeyim sorusunun cevabı bende Bitcoin. Ben Bitcoin'de beklemeyi tercih ederdim. Benim kişisel olarak almış olduğum en son seviye yüz on bir bin, devamlı yüz on bir bin sekiz yüz dolar seviyesi. Yine de oldukça ucuz olduğunu gözlemliyorum ve orta ve uzun vadeli yükseliş yönlü beklentim burada devam ediyor. Kripto para piyasasında çok da kötümser değilim. Dolar endeksi doksan dokuz seviyesinde stabil, doksan sekiz yüz bandında gezinmeye devam ediyor. Altın gümüş rasyosu yetmiş sekiz otuz dokuz seviyesinde. Burada da bugünkü düşüşler gümüş tarafında destekledi. Birçok haber akışları var sosyal medyada. Tabii ki bilgi kirliliği de çok oluyor. Haliyle sizin burada yapmanız gereken önemli şey varlıklarınızı fiziki olarak korumak. Varlıklarınızı fiziki olarak korumak. Haber akışlarını değil, işinize bakacaksınız. Al unut, al unut, al unut modelinde bir politika izleyeceksiniz. Uzun vadeli yatırımcı olacaksınız. Çünkü manipülasyon piyasasında varlıkları korumak, varlıklara sahip olmak en önemli kuralların başında geliyor. Sosyal medyada Sarrafiye grubu altınlar var. Çeyrek altın, yarım altın, Cumhuriyet altın gibi Sarrafiye grubu altınlar var. Darphane Genel Müdürlüğü'nün basmış olduğu. Bu altın grubuna yasak geldi. Kuyumcular satmayacak diye sosyal medyada böyle yalan yanlış bilgi haber akışları var. Bugün yine sosyal medya hesabımdan bir uyarı yaptım. Bu haber yalandır. Kurum ve kuruluşlardan gelen haber akışlarına itibar edin. Bu tür haber akışlarına itibar etmeyin. Uyarılarımı ben tekrar yenilemek isterim. O yüzden kuyumcularda Cumhuriyet altını, Sarrafiye grubu altını yasaklandı falan haberleri yanlıştır. Devletin açıklamış olduğu, kurum ve kuruluşların açıklamış olduğu haberlere itibar edin. Başka haber akışlarına itibar etmeyin. Sosyal medyanın bildiğin çöp oldu. Bilgi kirliliğinin çok yoğun olduğu bir ortam oldu. Cahiliyetin de yoğun olduğu bir dönemden geçiyoruz. Cahil insanlar da buna hemen inanıyor. Sanırım vakitleri de bu. Böyle bir etkileşim yapıyorlar. Bu tür haber akışlarına inanmayın. İstanbul'da suya zam gelecek. on yedi Kasım tarihinde İSKİ'nin genel kurulu var. Bu genel kurulda ne kadar zam gelecek suya? Bunun e, takibini yapacağız on yedi Kasım'da. Malum on bir Kasım tarihi itibariyle artık TOKİ'nin sosyal konut projelerine başvurular başladı. Bu başvurular halen devam ediyor. Önümüzdeki ayın başına kadar devam edecek. Dolayısıyla birçok arkadaşımız da şu soruyu merak ediyor. Bu TOKİ'nin sosyal konut projelerine başvuru yapmalı mıyız? Eğer başına sokacak bir ev yoksa, eğer üzerine kayıtlı evin yoksa, çocuklar, gençler, emekliler mutlaka başvurmalı. Bu projeler her zaman gelmez. Bu projeler her zaman olmaz. O yüzden evi olmayan vatandaşlarımızın, gençlerimizin, emeklilerimizin mutlaka ve mutlaka bu projeye başvurması lazım. Bu sosyal konut projesiyle birlikte biraz en azından rahat nefes alabilirler. Dolayısıyla bundan sonraki süreçlerde sosyal konut projeleri çok sık olmayabilir. Bu fırsatları değerlendirmek lazım. O kadar yoğun bir talep, o kadar yoğun bir teveccüh var ki yaklaşık bir milyon kişinin daha ilk haftada müracaat ettiğini, daha ilk günde müracaat ettiğini gözlemliyoruz ve bu son başvuru tarihine kadar muhtemelen bu sosyal konut projelerinde beş milyon civarında bir talep olacağını ben tahmin ediyorum ve dolayısıyla ne kadar yoğun bir talep olduğunu, ne kadar yoğun bir ihtiyaç olduğunu rakamlar bize göstermiş oluyor. Bu projede emeği geçen herkese ben şahsım adına bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak teşekkürlerimi arz edebilirim. Allah razı olsun. Bunlar önemli projelerdir. Vatandaşlarımızın başına sokacak bir ev sahibi olması gibi, ucuz fiyatlara ev sahibi olması gibi bir olanak sağlamaları bence önemliydi. Gecikme zammı ile alakalı bir kararname çıktı dün gece arkadaşlar.
Gecikme zammı oranları güncellendi. Eğer e, sigorta tarafında, Bağkur tarafında, vergi tarafında bir gecikme zammına uğramışsanız, böyle arkadaşlarımız varsa on üç on bir iki bin yirmi beş tarihli ve otuz üç bin yetmiş altı sayılı resmi gazetede yayımlanan on bin beş yüz elli altı sayılı Cumhurbaşkanı kararı ile altı bin yüz seksen üç sayılı kanunun elli birinci maddesi kapsamında aylık yüzde dört buçuk olarak uygulanan gecikme zam oranı yüzde üç nokta yedi olarak belirlenmiştir. Sigorta, Bağkur, vergi gibi zam borçları olan arkadaşlarımız yüzde dört buçuk oranında zam farkı koyuluyordu. Bu zam farkı oranları yüzde üç nokta yediye geriledi. Bu gecikme zammından dolayı ödeme yapacak olan arkadaşlarımızın bilgisi olsun kıymetli arkadaşlar. Piyasalarla alakalı anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Yine yarın akşam görüşürüz. Haftayı nasıl tamamlıyoruz? Amerika'daki açıklanan enflasyon verileri nasıl geldi? Piyasalarda nasıl bir kapanış yapıyoruz gibi soruların cevabını yine yarın akşam devam ederiz. Ben dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şahsınıza, evlatlarınıza, ailenize selam ediyorum. Tekrar iyi akşamlar diyorum. Hoşça kalın.
BİTLO kripto para platformu sundu.
BİTLO senin devrin Bitlo.